Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda yine beraberiz. Bu videomda sizlere levrek nasıl avlanır, levreyi nasıl avlayabiliriz ya da kandırabiliriz atçekle, namı diğer diğer bir deyişle spin avıyla. Ondan bahsetmek istiyorum. Öncelikle hedef balığımızı bir tanıyalım. Hedef balığımız levrek. Levrek e, kıyıya yakın yerlerde yaşayan, özellikle kırma taşlık kıyılarda yaşayan etçil bir balıktır, avcı bir balıktır. Yengeçle beslenir, diğer yavru balıklarla beslenir. Saldırısı ani ve kesindir. Ama e, ürkektir. Çok çok ürkek bir balıktır. E, bazen yem önünden geçse bile kolay kolay yeme atlamaz. Canlı da olsa, e, bizim sahte yemimiz de olsa kolay kolay yeme atlamaz. Önce bir durur, bir yemi izler birkaç sefer. E, tamamıyla güvende olduğunu hissettiği zaman çok ani ve kesin bir şekilde yeme hamle yapar. O zaman da levreyi avlamış, yakalamış olabiliriz. Şimdi bunun için levreye görüntü vermemek lazım. Yani sabah atıyorsanız gölgeniz suya düşmeyecek bir pozisyon almalısınız. Ya bir kayanın arkasında atışınızı yapmalısınız. Ya da eğer arkanızdan ışık vuruyor da silüetiniz suya düşüyorsa o zaman kesinlikle çömelerek atış yapmalısınız. Ee, bulunduğunuz ortama uygun renkte kıyafetler giymeniz de avlanma şansınızı yüksek tutacaktır. Arkadaşlar, levrek kıyıya sıfıra kadar yakın gelen bir balıktır. Ee, ve bunun ispatı vardır benim videolarım arasında. Tam sıfırda avladığım bir levrek vardır. Tam suyu, sahteyi sudan çıkartırken levrek sahteye atladı arkadaşlar. Çok şaşırmıştım. Yani keyif alacak e, fırsatı bile bulamamıştım avdan. İzleyin, videolarım arasında levrek son anda diye var. Hatta şuraya tıklayın. Şuraya bir balon koyayım. Tıklayın buraya, açılsın arkadaşlar. Ee, izleyin, görün nasıl kıyıda gezdiğini. Şimdi levrek kıyıya bu kadar yakın ve sıfır gezdiğine göre arkadaşlar bizi seçemese bile görüyor. Tehdit olarak algılıyor. Yani canlılar doğal ortamında sürekli tedirginler, sürekli e, gizlenme modundalar. Doğalarının gereği budur. Yani onların yaşantısı av ve avlanma. Av olmayacak, avlanacak ve beslenme. Yani bu şekilde dönen bir döngü. Bu yüzden levreyi avlarken öncelikle dikkat etmemiz, birinci kural sessizlik, ikinci kural suya görüntü vermemek, üçüncüsü Bir noktaya atış yapıyorsak en az o noktaya beş defa daha atış yapmak. Aynı doğrultuda beş defa altı defa daha atış yapmak. Dediğim gibi levrek yemi takip edecektir. Kendini güvende hissettiği anda çok kesin bir şekilde öldürmek üzere tasarlandığı için bir hamlede sahteye atağını yapacaktır ve o arada onu avlamış oluyoruz. Levrek avlamak için, için seçmeniz gereken sahte. Yani bugün herhangi bir balık av marketine ya da balıkçı malzemesine gidip de şu cümleyi kurarsanız, işte ben levrek avlamak istiyorum, bana sahte verir misin? Genelde olan şudur: önüne üç tane sahte koyacak. Birincisi ucuz, çok ucuz, ucuz değil çok ucuz fiyatlı. İkincisi orta fiyatlı, üçüncüsü de pahalı fiyatlı sahte koyacaktır. Ee, doğal olarak üç seçenek olduğu için senin kafan karışacaktır ve bilmediğin için, bilgin de olmadığı için sen hangisini tavsiye ediyorsun diyecektir. E şimdi burada ben balık malzemesi satan biri olsaydım sana cevabım orta fiyatlıyı al, işini görür diye olacaktı. Çünkü böylelikle sana satışı garanti etmiş oluyordum arkadaşım. Anladın mı? Yani şimdi burada asıl olay senin e, bilgili bir şekilde oraya gidip alışveriş yapman. Yani bir şeyi biliyorsan kendinden eminsindir. O şekilde gittiğin zaman da doğru malzemeye para koyarsın. Ha, paran çoktur azdır beni ilgilendirmiyor. Önemli olan burada doğru malzemeye para koymak. Yani ihtiyacın olana para koymak. Yani giymeyeceğin bir ayakkabıya para verip onu e, işte dolabın üstüne atmak gibi düşün. Yani ihtiyacın yok, alıyorsun atıyorsun dolabın üstüne, senede iki defa giyiyorsun. Ama bu öyle bir şey değil. Bu yemeğe ihtiyacın varsa, bunu biliyorsan alacaksın. Her ava gittiğinde kullanıp amorti edeceksin. Olay bu. Şimdi levrek avında benim e, tavsiye edeceğim, e, aslında şöyle söyleyeyim sana. Levrek avlamak istiyorsan ilk önce dikkat etmen gereken meradaki yavru balık popülasyonu. Yani biliyorsan ya da bilen birine sor, yemle avlanan birine sor. Ee, özellikle yavru balık popülasyonuna benzeyen bir sahte tercih et. Öyle bir fikrin yoksa ben sana söyleyeyim. Sırtı beyaz, sırtı siyah, özür dilerim. Sırtı siyah, karnı beyaz özellikle ya da yeşil çizgili sahteler ya da yeşil renk sahte. Ee, zaten kıyıdan avlanıyorsan bir önceki videolarımda bahsetmiştim. Derin, derin dalarlı olmayacak. En fazla sıfır bir metre aralığında daları olan sahteler tercih etmelisin. Benim kullandığım, özellikle kullandığım Ima Hound, Ima Sasuke. Ee, bunun birkaç rengini farklı hava ve ışık e, koşullarında deniyorum. Oldukça etkili. Ee, Shimano'nun Silent Assassin tavsiye ederim.
Gene ama dediğim gibi bakın, merada balık varsa çok pahalı sahteler almanıza gerek yok. Levreyi avlamak istiyorsan sessiz ol, sırtı siyah sahte kullan, kayanın arkasından atış yap, aynı yere beş altı defa atış yap, ondan sonra farklı bir alanı tara, mutlaka avlarsın. Özellikle özellikle bulanık su ve dalgalı suda levrek alma şansın çok yüksektir. Aksi takdirde berrak su ve yatık bir suda levrek alman çok zor olacaktır. Yani dört yüz, dört yüze yakın atış yapıp bir balık aldığımı bilirim ben arkadaşlar. Şimdilik levrek hakkında yüzeysel olarak anlatmak istediklerim bu. Balığın anatomisiyle ilgili çok fazla bir şey bilmiyorum. Ben tecrübelerimden ee, ve yaşadıklarımdan esinlenerek içimden geldiği gibi size anlatıyorum. Rast gelsin, herkese bol şans.